Merhaba gençler, kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. Hücresel solunum 2 testini çözüyoruz. Sayı olarak kaçtayız? 18. testteyiz. Hemen başlayalım. Bir hücrenin sitoplazmasında bulunan moleküllerden hangileri hücresel solunumda kullanılma amacıyla mitokondriye geçebilir demiş. Süper. Yani diyor ki bize arkadaş, mitokondrinin içerisine şöyle bir mitokondri çizelim. Bu mitokondrinin içerisinde diyor hücresel solunum sırasında hangi maddeler dahil olabilir? Şimdi hikaye glikozla başlıyor mu? Tamam. Glikoz dediğimiz elemanı biz pürüvik asite kadar dönüştürdük mü? Dönüştürdük. Çok güzel. 3 karbonlu olan bu pürüvik asit hop buradan mitokondrinin içerisine dahil olur. Mitokondrinin içerisine girdikten sonra gençler asetil koenzim A'ya dönüşür. Sonra mitokondrinin içerisinde kreps döngüsü ve devamında da elektron taşınım sistemi de yine mitokondrinin içerisinde olur. Şuna da şöyle mitokondri diye yazalım. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi bir glikoz içeriye dahil oluyor mu? Olmuyor. Gördüğün gibi glikozun parçalanması glikolizle oluyordu ve bu da sitoplazmada gerçekleşiyordu. Sen olmuyorsun. 2. Pürüvik asit oluyor mu? Evet, gördüğün gibi bak pürüvik asiti içeriye dahil ettikten sonra asetil koenzim A'ya dönüştüreceğim. O zaman sen gel, sen ceptesin. Laktik asit dediğimiz arkadaş, laktik asitin oksijenli solunumla alakası yok değil mi? Laktik asiti oksijenli solunumda yakmıyorum ki. Böyle bir derdim, böyle bir durumum da yok zaten. Laktik asit olayı fermantasyonu gerçekleştireceksem de bunu tamamen sitoplazmanın içerisinde gerçekleştiriyorum. Mitokondriyle uzaktan yakından bir bağlantısı yok laktik asitin. Tamam mıyız? O zaman ne diyoruz buna? Yalnız 2 yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. 2 numaralı soru ne diyor bize? Hücresel solunumun kreps döngüsüne ait tepkimeler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerini bir işaretleyelim bakalım demiş. Şimdi bak 4 karbonlu oksalasetik asit 6 karbonlu sitrik asite dönüşüyor. 2 karbonlu biz buna ne dahil ediyorduk? Asetil koenzim A'yı buna dahil ediyorduk. Şimdi diyor ki bize bak 6 karbondan 5 karbona geçerken 1 ve 2 çıkmış. Şimdi bu 1 ve 2'den bir tanesi karbondioksittir. Nereden anladık hocam? 6'dan 5'e düşerken karbon azalması olmuş. Aynı hikayede 5'ten 4'e düşerken de olmuş. Demek ki burada da bir tane karbondioksit çıkışı görülmüş hocam. Tamam. 4'ten 4'e demek ki 2 ve 3 dediğimiz olaylardan bir tanesi karbondioksit değil. Demek ki şu 2 numara karbondioksit olmaz. O zaman 1 numara dediğimiz arkadaş karbondioksiti rahat rahat yapıştırabilirim. O zaman 1 numara karbondioksittir. Şu şekilde işaretlerim. Elimde de ne kaldı? 2 tane şık kaldı. Şimdi 2 numaraya bakalım şurada.
NADH olabilir mi? 2 numara. Çok çok güzel. NADH olabilir. Aynen buraya da yerine cuk oturabilir. FADH2 olabilir mi? Ben biliyorum olmaz buradaki durum ama hocam hangisinde olacak? Biz bunu nereden biliyoruz? Sıralamasından bilmemiz lazım diyebilirsiniz diye. Evet, FAD dediğimiz arkadaş belirli bir zaman sonra biraz geride oluşmaya başlıyor. Yani şurada 4'ten 4'e geçişte burada oluşması gerekecek bu arkadaşın. O yüzden de ne diyoruz? 2 numaraya NADH2 diyoruz. 3 numaraya FADH2. Hocam 2 yani NAD'la FADH2'nin farkı nedir birbirinden? NAD daha yüksek dereceli enerji taşıyan hidrojenleri alırken FAD dediğimiz arkadaşlar daha düşük enerjili hidrojenleri taşıyor. O yüzden de NAD'dan bir tık sonra gerçekleşmesi gerekiyor. Ha burada önemli mi bu durum? Değil. Gereksiz detay bir soru sorulmuş burada. Ama şunu bilmemiz lazım buradaki 6'dan 5'e, 5'ten 4'e buradan karbondioksit çıkışını yakaladıktan sonra yine de soru bizi zorluyor tabii burada. Gereksiz dediğim durum şu. NAD'la FAD'ın yerlerini biliyor musun bakalım hadi bakalım diye soru biraz zorluyor. Ben o kısma biraz gereksiz diyorum. Zorlamasının bir anlamı yok yani burada. Nereden çıkardık hocam 2'nin NAD olduğunu, neye FAD demedik biz bu duruma? Çünkü gördüğün gibi hem bu bir birde hem ikinci evrede ikisinde de gerçekleşiyor. İki kere FAD çıkışı olmuyor. Bir kere FAD çıkışı olduğundan dolayı direkt NADH2'yi oraya yapıştırmış oldum zaten. Geldik 3 numaralı sorumuz diyor ki bize biri prokaryot, diğeri ise ökaryot olan iki farklı zorunlu aerobik, yani zorunlu aerobik dediği hocam nedir? Oksijenli solunum yapacak bunlar. Oksijenli solunum haricinde de bir şey yapamıyorlarmış çünkü zorunluymuş. Verilenlerden hangileri farklı olması beklenir? Tepkimelerin gerçekleştiği hücresel bölümü. Şimdi biri prokaryot olduğu için adamda sadece sitoplazma var tabi. Bütün oksijenli solunum sadece sitoplazmada gerçekleşecek. Ancak ökaryot denen arkadaş da öyle değil. Sitoplazmada başlayıp mitokondride devam edecek. O yüzden bir numara dediğimiz yer farklı. Tepkimeler sırasında kullanılan enzimler. Bakın reaksiyonlar aynı ise nerede olduğu önemli değildir. Kullanılacak olan enzimler de aynıdır demek. Yani bu ister prokaryotta olsun ister başka bir yerde olsun hücre farklılığı önemli değil. Reaksiyon aynı reaksiyonsa aynı enzim kullanılacak. O zaman farklılık olmaz. 3 numara tepkimeler sonrasında enerji veriminden bahsediyoruz. Oksijenli solunum yapıyorsan aynı oksijenli solunum demek ki aynı enerjiyi üreteceksin burada. Burada da bir farklılık görülmez. Farklılığı soruyordu bize. Yalnız bir yani A seçeneği doğru cevabımız. Geldik 4 numaralı sorumuza bakalım. Bu ne diyor? Bir tane yakışıklı bir mitokondri resmi koymuş bize. K ve L dediği iki tane yer var. L dediği sıvı kısmı. Sıvı kısmına biz ne diyoruz gençler? Matrix diyoruz değil mi? Matrix dediğimiz yer. K da zarı gösteriyor burada. Bu da krista dediğimiz zar kıvrılması. Yüzey alanını genişletmek için kıvrım kıvrım yapmış değil mi? Kristanın içerisinde elektron taşınım sistemi elemanları var. Ne kadar fazla ETS elemanı o kadar çok ATP anlamına geliyordu.
Buna göre hangileri doğrudur demiş. K iç zarın kıvrılmasıyla oluşan yapı olup krista olarak adlandırılır. Pek tabii ki. L, DNA ve RNA'nın bulunduğu sıvı kısım olup matrix ismini alır. Doğru demiş. Hücresel solunumun ETS tepkimeleri K'da, Krebs tepkimeleri ise L'de gerçekleşir. L'de gördüğün gibi Krebs çemberi, Krebs döngüsü burada gerçekleşecek, doğrudur. Krista'da ise ETS olacak. 3 doğruyla 4 numaralı soruyu uğurluyorum gençler. Geldik 5 numaralı sorumuza, bakalım ne diyor? Oksijenli solunumla ilgili şema verilmiş burada. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Gençler buradaki 1 numaralı şık, verilen şık bence çok güzel. Güzel bir laf ebeliği yapılmış. Böyle tam bir biyoloji, zor bir biyoloji sorusunda görmeye alışık olduğumuz bir şık. Bak şimdi ne diyor? Glikoliz tepkimeleri 2'den fazla ATP kazancına katkı sağlar. O kadar tatlı koymuş söylemiş ki 2 tane ATP harcıyorsun, 4 tane ATP üretiyorsun. Bunun arasındaki fark 2 ATP'dir. Doğru mudur? Doğal olarak hemen 1 numaralı şıkka yanlış diyesin geliyor. Ama değil bak, cümlenin devamına bak. Glikoliz tepkimeleri 2'den fazla ATP kazancına katkı sağlar. Demiyor ki bize glikoliz evresinde sadece 2 ATP kazancımız vardır demiyor. 2 ATP'den fazla. Nerede fazla hocam? Bak gördüğün gibi NAD'larda. NAD'lar hidrojenlerini yüklemişler. Gelip ETS bırakıp burada ATP üretimine katkı sağlayacaklar. Doğal olarak bu NAD'lar nerede üretildi? Glikolizde. Demek ki glikolizde 2 tane ATP ürettim ama katkı sağlamaya devam ediyorum. NAD'lara hidrojen vererek katkı sağlamaya devam ettim. Doğal olarak 1 numaralı şık doğrudur diyoruz. 2 numarada ne diyor bize? Piruvik asitin asetil koenzimaya dönüşümü ATP eldesine etki sağlamaz demiş. Yanlış gençler, bak görüyorsun. Piruvik asitten asetil koenzima üretirken yine NAD'lara hidrojen vermiş. Bu hidrojenleri de nereye götürüyor? ETS'de ATP'ye dönüştürüyor. Katkı sağlamaz diyemeyiz. Adam taş olur. Substrat düzeyinde fosforilasyon elde edilen ATP miktarı oksidatif fosforilasyonla elde edilen ATP'den fazladır demiş. Yanlış bir ifade zaten bakın. NAD'larla 6 tane, FAD'larla 2 tane, yukarıda yine 4 tane, 10 tane NAD taşıyorsun. Oksijenli solunumda enerjinin büyük bir kısmını oksidatif fosforilasyonla elde ediyoruz. Yani SDF ile ürettiğimiz ATP sayısı kısıtlı zaten. Bakın 2 tane burada üretiyoruz, 4 tane burada. Zaten 2 tane de harcamışız. 6 tane ATP SDF ile üretmişiz. Ama geri kalan kısmı gençler oksidatif fosforilasyonla üretiyoruz. 30-32 ATP kazancımız var diyoruz. O zaman geri kalan büyük bir kısmı da burada oksidatif fosforilasyon oluyor. Bize doğruyu soruyordu. A seçeneğinde doğru cevap.
6 numara ne diyorsun bakalım? Oksijenli solunumda ETS'nin çalışma mekanizması ile ilgili şema verilmiş. Bize ne yapmış? Glikoz getirmiş, hidrojenini vermiş. Kime vermiş? Glikozun içerisindeki hidrojen NAD almış. NAD hidrojenini getirmiş buraya bırakmış. NAD yükseltgenmiş olarak rahatlamış. Hidrojeni bırakmış burada. Hidrojenin elektronları gördüğünüz gibi ETS'de aşağıya doğru aktarılırken enerji açığa çıkmış. Bu enerjiyle de ADP'den ATP sentezlemişiz. ATP sentaz enzimi görev yapmış. Hidrojenin protonları da gördüğünüz gibi burada neye gitmiş? Oksijenle birleşmiş. Yukarıdan elektron, yan taraftan da hidrojenin protonları gelmiş ve nur topu gibi bir su üretmişiz. Şekil incelendiğinde inceledik. Yorumlardan hangilerine ulaşabilir? Ulaşalım şimdi. Organik besinden ayrılan hidrojenler NAD koenzimi yardımıyla ETS'ye aktarılır. Gördüğünüz gibi NAD bir kamyon. Nikotin, amit, adenin, dinükleotit gibi karizmatik bir ismi var adamın. Ancak sonuçta bir kamyon. Hidrojen taşıyıcısı bu arkadaş. Koenzim yapılı bir hidrojen taşıyıcısı. Aldı mı? Doğru mu? Doğru demiş. ETS'ye aktardı mı? Onu da aktarmış. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Yok. Oksijen elektronegatif bir elementtir. Ne demek elektronegatif? Arkadaş elektron ilgisi yüksek. Yani elektronu çağırıyor. Nereden anlıyorum ben bunu? Bakın. Elektron enerji kaybede kaybede geliyor. En sonunda da geliyor oksijen diyor ki kardeşim enerjin olmasa da gel diyor ya. Ne olursan ol gel diyor. Gördüğünüz gibi oksijen Mevlana gibi bir arkadaş. Elektronu enerjisi için değil, elektronu olduğu için bir ilgisi vardır. Bunu da elektronegatif olarak ifade ediyoruz. Doğrudur. Elektronlar ETS üzerinde ilerlerken yüksek enerji düzeyinden düşük enerji düzeyine inerler. Doğru. Her seferinde enerji kaybettiği için yüksekten düşük enerji düzeyine doğru iniş yapıyorlar. Bu da o ifade de doğru bir ifade. O zaman B6 da Edirne şıkkı. Geldik 7 numaraya. Krebs döngüsü tepkimeleri aşağıdakilerden hangisi nedeniyle diğer oksijenli solunum basamaklarından ayrılır? Şimdi oksijenli solunum basamaklarını şöyle yapalım. Bir glikoz dediğimiz evre var. Doğru mudur? Evet. 2. Krebs'e hazırlık diye bir evremiz var. Krebs'e hazırlık hazlı yazalım. 3 numara Krebs diye bir döngümüz, bir evremiz var. Son numaramızda elektron taşınım sistemi dediğimiz evre var. Bakalım şimdi bize diyor ki Krebs döngüsü, Krebs çemberi dediğimiz olayda sadece buna has bir olay var. Diğerlerinde görülmüyor. Bunu demeye çalışıyor bize. A. Mitokondri organelinde gerçekleşmektedir. ETS de mitokondride gerçekleşiyor. Şu yan tarafına yazalım. ETS de mitokondride olduğu için herhangi bir farklılık göremedik. Enzim denetimli biyokimyasal tepkimeler. Bunların tamamı enzimler görev alıyor. Bu da herhangi bir şekilde bize bir tüyo vermedi. FAD molekülünün indirgenmesi. Evet, aradığımız cevap gençler burada. FAD dediğimiz arkadaşı sadece ve sadece Krebs çemberinin içerisinde görürsünüz. Sadece burada gördüğümüz için. O zaman Krebs'te var, diğerlerinde yok diyebiliriz.
Karbondioksit oluşması. Krebs'e hazırlık evresinde de karbondioksit çıkışı görülüyor burada. Krebs'in kendisinde de karbondioksit çıkışı görülüyor. Krebs'e hazırlıkta hatırla, pürüvik asit dediğimiz adam 3 karbondu. Buradan asetil koenzim A üretmem gerekiyor. Doğal olarak asetil koenzim A 2 karbondu. O zaman 3'ten 2'ye geçebilmem için ne yapmam lazımdı benim? Karbondioksit çıkışı göstermem lazımdı. Bu da olmadı. NADH molekülünün oluşması. Glikolizde de oluyor NADH, Krebs'e hazırlıkta da oluyor. Doğal olarak sadece Krebs'e has bir durum değildir. O zaman doğru cevabım 7 için C oldu. 8 numara Krebs döngüsüne hazırlık aşamasında az önce konuştuğumuz aşama değil mi? Yazdık orada. Pürüvik asitten asetil koenzim A'ya dönüştüğüm evre. 3 karbonlu pürüvik asitin 2 karbonlu asetil koenzim A'ya dönüşmesi. Pek tabii ki. Organik molekülün yapısına karbondioksitten gelen karbon atomu katılır. Yanlış. Aksine karbondioksit çıkışı görmesi lazım burada değil mi? 3 karbon 2 karbona dönüşüyor. Karbondioksit çıkıyor. Karbondioksit almıyor ki adam. 3 molekül ADP'nin fosforilasyonunun gerçekleşmesinden bahsetmiş bize burada. Böyle bir durum var mı? 3 tane ATP, herhangi bir ATP falan sentezlenmiyor burada. Herhangi bir şey, böyle bir durum. SDF'li ATP falan da yok. 3 molekül ADP'nin fosforilasyonunun gerçekleşmesi böyle bir durum söz konusu değil. Kesinlikle kabul edilemez. 8 numaraya A yapıştırdım gençler. 9. Oksijenli solunum aşamaları şematize edilmiş, göstermiş, vermiş bize. Buna göre numaralanmış kısımlara gelmesi gereken inorganik bileşiklerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Biraz gereksiz bir detay vermiş burada. Nedir detayımız gençler? Normalde sizin kitaplarınızda olmayan bir bilgi üzerinden soruyu sormuş. Nedir o da? Suyla alakalı bir durum. Nedir su hocam? Biz suyu biliyoruz. Su dediğimiz durum ETS'nin en sonunda şöyle nur topu gibi oluşuyor. Çok güzel. Soruyu burada bırakmamış ama bir detay vermiş. Ne vermiş? Krebs çemberinin içerisinde de su çıkışı olur. Hem su girişi olur Krebs'te hem de su çıkışı gerçekleşir. Şu şekilde olur. Ama bunu burada sizin kitaplarınızda verilmez. Lise düzeyinde herhangi bir şekilde suyun girişi çıkışı anlatılmaz. Ama bu soruda buna dikkat çekilmiş. Bakalım şimdi. Bak şimdi bu dikkat çekmeyi ben gereksiz buldum. Yani yok zaten sınavda da burayı sormayacaklar ama sorulmuş soru. Şimdi diyor ki bize hangileri doğrudur? Bakalım 1 ve 2'ye karbondioksit yazmış. Glikozdan pürüvik asit, yani glikoliz evresinde bir karbondioksit çıkışı var mı? Hayır, biz biliyoruz ki glikoliz evresinde karbondioksit çıkışı görülmeyecek. 2 ve 4 de suyu vermiş arkadaş. 2 su girişi olmuş. 4 dediğimiz su. Zaten cevap olarak da bunu vereceğiz. 3 ile 5'te oksijen demiş. Oksijen dediğimiz durum nerede? Herhangi bir şekilde oksijen çıkışı var mı? Yok. Oksijen girişi var mı? Hayır, öyle bir durumda söz konusu değil. Oksijen en sonuna bekliyor ve suyla birleşerek çıkış yapıyor adam. Doğal olarak bu da doğru değil. 2 ve 3 su demiş.
2 numara su evet de 3 numara su girişi mi oluyor ETS? Hayır, su girişi olmuyor. Su çıkışı olacak. Bunu da buradan çizdim. 1 ve 4 karbondioksit. 1 yine aynı muhabbet gençler. Bir de karbondioksit çıkışı görünmüyor. Bunu çizdim. Geldi bize cevap olarak da bu şık zaten verilmiş. 2 ve 4'te su var. Tamam hocam, 4'ü anladık, su çıkışı olduğunu vermiş bize eleman. Buradan da soruyu yakalayıp buradan da çözebilirsiniz. Yani evet hocam 4 numara su olduğunu net biliyoruz biz. Doğal olarak 2'nin de buradaki durumu bizi çok ilgilendirmiyor. Ben emin olduğum bir durum vardı. Ben biliyorum ki ETS'nin en sonunda su çıkışı var. Buradan da çözülebilir. Ancak işin doğrusunda Krebs döngüsünün içerisinde gençler su girişi olur. Tekrardan da su çıktığı için bu lise düzeyinde anlatılmaz, verilmez. Ben burayı bir gereksiz bir detay olarak buldum, onu da söyleyelim. 10 numara glikoliz ve Krebs tepkimeleri karşılaştırıldığında bir tablo verilmiş. Bu tabloyla alakalı olarak 1, 2, 3, 4'ün yerine artı eksi koyalım demiş. 1. Enzim denetimli reaksiyonlar. Krebs'te var mı? Evet, değil mi? Glikolizde, Krebs'te enzim denetimli reaksiyonlardır. Substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilmesi. Glikolizde var mı? Var, değil mi? 4 tane ATP üretimi gerçekleştiriyorduk burada SDF ile. NAD H molekülünün, NAD artı molekülünün pardon, indirgenmesi, yani hidrojen alması. Nerede? Krebs'te var mı? Var tabii ki. Burada da gerçekleşecek değil mi? Hatta her Krebs'te üçer tane NAD H, NAD yüklenmesi, NAD'ın indirgenmesi diyelim böyle, hidrojen yüklenmesi, indirgenmesi reaksiyonu var. Karbondioksit oluşması, glikolizde karbondioksit söz konusu değil, olmayacak. O zaman 1, 2, 3 artı son numara eksi olacak. Yani D seçeneğimiz doğru cevap olacak. Bu sorular gençler bize evreleri net olarak biliyor muyuz? Teker teker tekrar etme fırsatı veriyor. Evrelerle alakalı sorular geldiği zaman sağlam durabilelim diye. Ya bu kadar detayı sorulur mu sorulmaz mı tartışmayalım burada. Ve biz hazırlıklı olmamız lazım. Glikolizin tak yazman lazım. Krebs çemberi yazman lazım. Eskiden bunlar daha da detaylı olarak veriliyordu. Oksaloasetik asitler, sitrik asitler, evrelerin 5'ten 4'e, 4'ten 3'e geçişleri net ve ayrıntılı olarak verilmişti. Şimdi o kadar değil. Net söyleyebiliriz ki hem hesaplama sorusu sorulmayacak sınavda bize, hem de bu ara evreler, isimler filan bizim için artık önemli değil. Ama yine de Krebs'te olan, glikolizde olmayan ikisinin arasındaki farklar filan bilmemiz lazım tabii yani. Evet, sorular bitmiş bu arada. Lafa dalmışım. 10 numara son numara soruymuş burada arkadaşlar. Bitmiş sorular. Kazanım testi 18'de bitirdik. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize dikkat edin.